Hani Hazreti Habibullah Aleyhisselatü Vesselam'a Ebu Cehil hakaret etmişti de, Beytullah'ın bir kıyısında namaz kılarken Ebu Cehil gelip sataşmıştı ya hani, اَرَيْتَ الَّذ۪ي يَنْهَا عَبْدًا اِذَا صَلَّى Habibim Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam, sen namaz kılarken gelip senin namazına mani olan Ebu Cehil kafirini gördün ya Resulüm. Emri ilahi, vahiy sübhani geliyor. Ve bu hakarete o civarda, o yakın yerde puta tapan kadınlardan birisi de şahit olmuştu hani. Derken Hazreti Habibullah'ın öz amcası Hamza radıyallahu teala avcılıktan dönmüştü. Kabe'nin etrafında tavaf ettikten sonra Bab-ı Selam'dan çıkmış evine gidiyordu. O kadın önünü kesmiş, Hazreti Hamza'yı tahrik etmişti. Senin gibi pehlivan, bir babadan anadan yetim ve öksüz olan bir yeğenini Muhammed'i himaye edemeyen senin gibi pehlivanın suratına tüküreyim demişti. Hamza köpürmüştü, kızışmıştı, tahrik olmuştu ve evine gitmeden doğrudan doğruya Ebu Cehil'in kapısının önüne gelmişti. Devam ediyorum. Kapıyı böyle bir darbeyle açar açmaz içeriye girdi Seyyid-i Şüheda Hamza. O zaman Müslüman değil tabii biliyorsun. Putlara tapan bir insan o da. İçeriye girdi. Ebu Cehil'in etrafında bir sürü fedailer, bir sürü adamlar ve ortada da Ebu Cehil oturuyordu. Tam karşısına geldi ve hiçbir şey söylemeden sen misin benim yeğenim Muhammed'e sataşan alçak adam demek suretiyle elindeki yayını Ebu Cehil'in kafasına vurduğu gibi kafasını yardı, yüzünden aşağı kanlar akmaya başladı. Ebu Cehil'in manzarası perişandı. Hemen etrafındaki fedailer ayağa kalktılar, Ebu Cehil'den müsaade alıp Hazreti Hamza'ya hücum etmek istediler. Ama Ebu Cehil'in tavrına ve tutumuna bakın. Bir eliyle yüzünden aşağı akan kanları siliyor, öbür eliyle de oturun, oturun, Hamza'ya karışmayın diye tembih ediyordu. Kafirin tedbirine ve taşıdığı gayeye bakın şimdi. Oturdular ve bir kelime mukabele etmediler. Hamza'ya kimse bir şey söylemedi ve Hamza sert adımlarla tak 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 içeriden dışarı çekti gitti. Bütün Ebu Cehil'in adamları dehşet içindeydiler, merak içindeydiler. Dediler ki neden bize müsaade etmedi? Biz de onun hakkından gelirdik, biz de bu az bir adam değiliz dediler. Neden müsaade etmedin onu dövmeye, onu parçalamaya neden müsaade etmedin? Ebu Cehil gayet tedbirli ve ihtiyatlı. Dedi ki arkadaşlar siz anlamıyor musunuz? İslamiyet günden güne kuvvetleniyor, günden güne gelişip büyüyor. Aman dikkat edin, bu muazzam Hamza, bu pehlivan, bu kahraman adam geldi bize hakaret etti, tamam etsin. Başımızı yardı yarsın. Tek Müslüman olmasın, Müslümanlar kuvvetlenmesin de bizim başımız parçalansın diyordu. Tek Müslümanlar kuvvetlenmesin, tek Müslümanlar çoğalmasın, Müslümanlar yayılmasın, duyulmasın da bize hakaret yapılsın diyordu. Ebu Cehil'in mantığı buydu.
Böylece Hazreti Hamza radıyallahu teala yine evine gitmeden Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin hücre-i saadetine geldi. İçeriye girdi. Öz amcası, büyük amcası. İçeriye girdi, ne görsün? Resulullah bir köşeye büzülmüş, kapanmış, öyle ağlıyor, öyle ağlıyor ki, Ya Rabbi sen beni İslam davasında muvaffak eyle diye gözünden mübarek yaşlar akıtıyor Resulullah. İçeriye Hazreti Hamza'nın girişini hiç fark etmedi. Eliyle omuzuna, mübarek omuzuna vurmak suretiyle, yeğenim Muhammed'im bak ben geldim, duymadın mı, işitmedin mi diyordu. Resul-i Zişan öyle kendisini teslim etmiş Rabbına, öyle huzuruna girmiş, öyle mukaddes duygular içinde bulunuyor ki amcasının gelişinin farkına varmadı. Nihayet döndü baktı, buyurun ya ammi, hoş geldiniz, buyurun dediği zaman, yeğenim Muhammed'im, sana hakaret eden Ebu Cehil'i hakladım, onun cezasını verdim, kafasını parçaladım, şimdi memnun kaldın mı, benden razı oldun mu dedi. Resul-i Zişan hiç tereddüt göstermeden aynen şöyle anlattı ve buyurdular ki, ammi ammi, ey benim amcacığım, Ebu Cehil değil, bütün kainatı dünyayı teslim alıp bana, bana versen, bütün dünyayı bana teslim etsen, Müslüman olmadıkça vallahi senden razı olmam diyordu. Senden razı olmam. Çünkü Allah razı değil ki ben razı olayım diyordu. Müslüman olmadıkça razı olmam, hiç razı olmam diyordu. Sen bunu Müslüman olmak sıfatıyla yapacaktın. Resul-i Zişan'ın bu ciddiyetini, bu samimiyetini, bu vekarını, bu hakikatini gözleriyle gördükten sonra Hazreti Hamza daha fazla duramadı. Hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek derhal orada Müslüman oldu. Müslüman oldu. Seyyid-i Şüheda, bütün şehitlerin seyyidi ve efendisi makamına yükselen insan. Mümin, Müslüman ciddi ol. Mümin, kendi davandan samimi ol. Evvela kendi evinde, kendi apartman dairende, kendi çevrende İslami mücadeleyi başlat. Kendi yuvanda Allah'ın dediği olsun. İslam'ı kendi evinde yaşamaya gayret et. Evvela kendi hanımın üzerinde, çocukların üzerinde ciddiyetle, titizlikle durmasını bil.